Evet arkadaşlar, yine sizle beraberiz. Bugün Minecraft'ta nasıl bilgisayar yapılır size bunu göstereceğim. Unutmadan söyleyeyim, 14.2 sürümüyle oynuyorum bugün. İstiyorsanız başlayalım. Arkadaşlar şimdi bunun biz bir zeminini atalım. Arkaya 3 tane, öne 3 tane tahta koyuyoruz arkadaşlar. Bir de ihtiyaç olacak şeyleri söyleyeyim size. Arkadaşlar dispenser buraya arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar buraya tahta blok herhangi bir tane olabilir. Buraya düğme olacak arkadaşlar. Şu. Buraya da bir dakika arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar ilk önce arkaya 3 tane, öne 3 tane tahta blok. Şuraya dispenser'ımızı koyuyoruz. Bir de arkadaşlar neydi? Bir de şu resimden lazım. Şöyle arkadaşlar şuraya şunu da sonra da arkadaşlar şurayı istiyorsanız kapatın. Ben böyle yapıyorum. Şimdi şundan arkadaşlar biliyorum ne zamandır Minecraft videosu gelmiyor. Çünkü arkadaşlar bu hafta sınav falan vardı. Ondan yapamadım. Çekemedim arkadaşlar. Lütfen beğenin. Size güveniyorum arkadaşlar. 100 like bekliyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Arkadaşlar bilgisayar yapımı göstereceğim dedim size ve gösterdim. İyi günler.